Savaşlardan yana birisi değilim. İnsanları öldürmenin en büyük suçlardan biri olduğunu biliyorum. Asıl olan doğaya uygun barış içinde yaşamaktır. Savaşlar kralların çıkarları için yapılmıştır. Kendini tanırsan 100 savaştan 50'sini kazanırsın. Hem kendini hem düşmanını tanırsan 100 savaştan 100'ünü kazanırsın. Başarı cesaret ister. Başlangıçtaki cesaret sonradan inanca dönüşür. İnanç insanlığa daha iyi hizmet arzusuna dönüştüğünde fırsatlar yelpazesi yukarı bir seviyede tekrar açılır. Lider örnekle liderlik eder, güçle değil. Taktik olmadan strateji zafere uzanan en yavaş yoldur. Strateji olmadan taktik yenilgiden önceki gürültüdür. Ne kendinizi ne de düşmanınızı biliyorsanız sizin için gireceğiniz her savaşta yenilgi kaçınılmazdır. Planlarını anlamak için onları gözden geçir. Dostlarını kendine yakın tut, düşmanlarını daha da yakın. Eğer aklını tamamen düşman üzerine yoğunlaştırırsan, 1000 mil uzaktan bile askeri önderini öldürebilirsin. Bu görevini başarıyla yerine getirmektir. Ben savaşırken herkes taktiklerimi görebilir. Fakat hiç kimse asıl zaferin kaynağı olan stratejiyi göremez. İnsanlar bir kez birleştiler mi, cesurlar tek başına ilerleyemezler. Korkaklar ise tek başlarına geri çekilemezler. Başarılı bir harekat, başına vurulduğunda kuyruğu ile, kuyruğuna vurulduğunda başı ile, orta kısmına vurulduğunda hem başı hem kuyruğu ile hareket eden hızlı bir yılan gibi olmalıdır. Dağları, ormanları, dar geçitleri, çıkmaz yolları ve bataklıkları bilmiyorsan, silahlı bir güçle manevra yapamazsın. Yerli rehberler kullanılmadıkça arazinin yararlarını bilemezsin. Başkasını ve kendini bilirsen, 100 kere savaşsan bile tehlikeye düşmezsin. Başkasını bilmeyip kendini bilirsen, bir kazanır, bir kaybedersin. Ne kendini ne de başkasını bilmezsen, her savaşta tehlikedesin. Mükemmellik her savaşta çarpışarak kazanmak değildir. En iyi strateji savaşmadan kazanmaktır. Herkes taktiklerimi görebilir, lakin kimse amacımı göremez. Kusurların hakkında sessiz olan bir dostuna asla güvenme.